Ekonomi zaten bozuk. Ekonomi mi kaldı be oğlum? üç liralık elma çıkmış on üç liraya, on beş liraya, ekonomi kalmış. Çok pahalı.
E ne yapacağız?
Hiçbir şeyin tadı yok. Hı?
E ne yapacağız, böyle devam edecek? Ya hiçbir şeyin tadı yok dedin de.
Evet ama bilemiyorum yani ne olacağını yani. Şimdi herkesin bir mesleği var. Memleketi yönetenlerin de bir sorumluluğu, bir mesleği var değil mi? Onlar onlar çaresine bakması lazım. Muhalefeti çaresine bakması lazım. İktidarı çaresine bakması lazım. Ne bileyim. Yani bir çare bulmaları lazım. Benim işim değil. Ben vatandaş olarak.
Ça- Çare dedin de yani şimdi üç tane ittifak var.
Evet.
Millet İttifakı, Cumhur İttifakı ve H D P'nin Demokrasi İttifakı.
Ya,
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
ya şimdi ben muhalefeti, iyi bir muhalefet olmasını istiyorum ama Kılıçdaroğlu ile olmaz. Ekrem İmamoğlu ile olur. Mansur Yavaş'la da olur. Ama benim kendi görüşüm. Bir C H P'li olarak olmaz ya. Kılıçdaroğlu'nun çok pot kırıyor ya. Bir dediği bir dediğini tutmuyor ya. Akşam sabah başka sabah söylüyor. Olmuyor. Bence. Böyle güçlü bir iktidar kim istemez şey muhalefet ya? İyi bir muhalefet kim istemez ki?
Şu an muhalefetin durumu kötü diyorsun yani.
Bence ana muhalefetin liderliğinde baktığımız zaman kötü. Bence pek iç açıcı değil.
C H P açısından söylüyorsun herhalde.
C H P açısından söylüyorum.
Peki onlara yönelik bir tane eleştirim var mı?
Şu iki başkandan bir tanesini getirsinler. Ya Ankara'dakini ya da buradakini. Tamam, bu insanlar hatasız olmaz. Buradaki hata yaptı tamam. Ama herkes hata yapıyor.
Genel başkanlık şey makamına iki yani ya Mansur Yavaş ya Ekrem İmamoğlu diyorsun.
İkisinden biri gelsin. Bence Kılıçdaroğlu'ndan olmaz. Yani altmış yetmiş senelik C H P'yi terk ettiriyor bizi. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. İkisinden biri gelsin. İkisinden biri iyi. Mansur Yavaş da iyi, Ekrem İmamoğlu da iyi. Ama Kılıçdaroğlu'nun böyle bir liderlik yapacağını ben bu partili olarak hiç yani hiç ağzımın tadı olmuyor yani.
Gündemimde abi gelecek kaygısı ya.
Tamam, nasıl bir gelecek kaygısı güdüyorsun?
Abi mesela eee, ben Manchester Marmara Üniversitesi'ni istiyorum. Eğer mesela dört yılı bitirirsem açıkta kalırım diye korkuyorum. Yani o korku var.
Bir iş sahibi olamam diye korkuyorsun.
Aynen. Ya zaten çoğu gençte de öyle bir korku var.
Peki ne olacak? Böyle e, tereddüt etmeye, kork- korkmaya devam mı edeceksin?
Abi valla işte biliyorsun biz bu sene on sekiz oluyoruz. Ee, bu, bu sene de oyumuzu kullanacağız. İnşallah doğru partiyi oyumuzu verip güzel şeyler olmasını diliyorum.
Peki doğru parti veyahut da doğru ittifak sence kim?
Abi o şimdi olmaz ya.
Sorun değil, konuşabilirsin.
Abi benim gözümde mesela biz AK Partiliyiz, yani açık açık konuşayım. AK Partiliyiz ama yani genç gençlerin yaşadığı sorunlar zaten ortada her şey. Ee, onun için onun için çözüm üretilmiyor, olmuyor bir şey. Biz de onun için bizim bizi anlayacak bir parti oy vermek istiyoruz. İşte eğer Mansur Yavaş adaylığını koymak isterse biz de zaten ona vermeyi düşünüyoruz.
Vallahi benim gündemde pahalılık var, geç, geçim sıkıntısı var. Geçinemiyoruz, çar, şeyler çarşaf çarşaf geliyor. Vallahi böyle giderse daha bunlar iyi günlerimiz. Bak, hepsi daha kötü günler bekliyor. <laughs>
E ne yapacağız peki?
Bak, emekliyim. Kira gelirim var. Ucu ucuna. Yani bu aya şeysi giriyorsun, borçlu giriyorsun, Allah'ım sana şükürler olsun. Ya bir, bir kilo et yüz elli dokuz lira olduktan sonra bir kilo biber otuz dokuz lira olduktan sonra sen burada yaşayabilir misin? Yaşayamazsın. Tarımı bitirdiler, ekonomi bitirdiler. Vallahi her şeyin bir sonu vardır. Her imparatorun bir çöküşü vardır. Doğal gazı niye yükselttiler? Çünkü doğal gaz yok, depolar bomboş, vatandaş yakmasın diye. Elektrik niye yüzde yüz yirmi beş zam yaptılar? Vatandaş kıssın, tasarruf yapsın. Çünkü yok. Tabii üretim yok. Üretim yok. Bak sanayi sanayi durdu. O bir fabrikanın duruşu Türkiye Türkiye kaç milyon dolar zarar. Yani sanayi durdu ya, bir on gün ceylan doğalgazın sanayide kapanması ne demek? Türkiye'nin bitişi demek.
Teşekkür ederim.
Almanya'da Almanya'da bin dokuz yüz kırk beşte Alman Savaşı'nda bir tane emekli kadın bana ne dedi biliyor musun? İs, ismi Helga. Dedi ki rafineri, Almanya'nın en büyük kuruluşu rafineri Hamburg, Hamburg'da rafineri dedi. Biz savaşta bile o ocağı söndürmedik dedi. Yani e, şey etmedik yani. Savaşta çıkan tahta parçalarını kıvırı zıvırı dedi, o ocağı attı, ocağı, ocağı söndürmedik dedi. O sanayi dedi söndür. O sanayinin dedi o sönmesi iki yıldan ancak ısınıyormuş. Rafineri Hamburg. Orada on dokuz kalem mal çıkıyor. Altından tut, bakırdan tut, demirden tut. on dokuz kalem mal çıkıyor. Tamam mı canım kardeşim? Artık yani gerisini boş ver.
Gündemimizde geçim var. Başka ne olur ki?
Geçinemiyor muyuz?
Nasıl geçineceksin? Emeklisin. altmış liralık yağ oldu yüz yirmi lira.
E ne yapacağız, böyle devam mı edecek?
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Baksana herkes keyfinde, rahatında. Var olan da var ama yok da yok.
Ne olacak işte abi? Hani bu zamların kaynağı nereden geliyor? Bu sıkıntılar nereden kaynaklanıyor?
Zamların kaynağı nereden geliyor? Maliye Bakanlığımız var. Ticaret Bakanlığımız var. Marketlere ceza kestiler. Ne oldu sonuç? Alışveriş ettim mağazaya soruyorum. Ne diyorum bu ceza? O diyor bir şey değil diyor. Bir gün bir günlük diye hasıl bir şubenin bir günlük hasılatı diyor.
Ya kendi kendine ceza kesmiş oldu.
Ya kestiriyor değil, onlara bir şey yapmıyor ki. Yani devlet oraya el koymadıktan sonra, belki bir standartlara bir şey yapmadıktan sonra hiçbir faydası yok. Yani yapacak bir şey yok.
Erken seçim konuşuyor halk. Siz?
Olmaz öyle şey.
Peki bir seçim olsa?
Seçim konuşanları görüyoruz. Seçim konuşanlar şimdi seçim pek derdinde değil ki. Onlar da biliyor seçim olmayacağını. Ama gündem yaratıyorlar. İki seneden beri benim bildiğim iki seneden beri seçim var. Birisi bırakıyor, birisi başlıyor. Yani seçim oldu mu iki senedir? Meral Akşener dedi ki Mart'ta dedi seçim var dedi. Oldu mu? Daha önceki de Eylül'de seçim var dedi. Oldu mu? Şimdi bir dahaki önümüzdeki Eylül'de diyorlar. Yani bu insanları kandırmaktan başka bir şey değil. Eğer ana muhalefet diye ana muhalefet, gerçek bir ana muhalefet olsa olsaydı bu ülke bu duruma gelmezdi.
Şu an muhalefet muhalefet yap
Muhalefet demek iktidar demektir. Geleceğin iktidarı demektir. Ama maalesef böyle bir muhalefet yok ki.
yapamıyor diyorsunuz yani.
Ya kardeşim ben yetmiş yaşının merdiven dayadım. on iki Eylül önce, öncesi anarşi dönemini yaşadım. Gençtim. Anarşi dönemini yaşadım. kırk dört sene olmuş, kırk, kırk sene olmuş. Kaç bin askerimiz gitmiş. İlk defa bir e, P K K ile mücadele ediyoruz. Adam Kandil'le muhalefet el işbirliğine gidiyor. Nasıl iyi, iyi olacak bu ülke? Muhalefetin ben geldiğim zaman kanun üstü kararnamelerle FETÖ'nün veya P K K'nın elemanları bunları bir geri alacağım diyor ya. Sen şimdi bak bir şey yapıyorsun, mali bir yerel garajı şeysin, T V'sin. Bu işlerden benden fazla bilgin vardır. Nasıl inanacaksın buna? Nasıl düzelteceğini nasıl inanacaksın?
Sonuçta üç tane ittifak çıktı ortaya.
Bak ben devamlı gece saat birlere kadar kanal deyip değişik bütün kanallarda da açık oturumları izliyorum. Saat birden önce yattığım yok. Kandil'de Murat Karayılan, o bilmem kimler demeç veriyor. Bakıyorum bizim aynı muhalefet aynı şeyi söylüyor.
Nasıl güveneceksin muhalefete? Tamam, bu iktidarı beğenmeyelim. Zam yaptı. Halkı şey duruma getirdi. Doğru getirdi, geldi. Ama nasıl güvenelim şimdi? Neyine güvenelim bunu? Ben Kandil'le işbirliği yapan bir muhalefetin hiçbir şeyine güvenmem. Ama güvenen varsa buyursun gitsin.